Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teallemul Kur'an fekra'u ve akri'uh. Sadaka Resulullah. Aziz müminler, muhterem din kardeşlerim, hutbemiz cami, çocuk ve Kur'an hakkındadır. Bir eğitim öğretim yılı daha sona erdi. Milyonlarca çocuğumuz bu seneki eğitimlerini bugün itibariyle tamamlayıp yaz tatiline girecekler. Yaz ayları çocuklarımız ve gençlerimiz için sadece dinlenme, eğlenme zamanı değildir. Aynı zamanda hayatlarını şekillendirecek önemli tercihler ve sınavların yapıldığı kritik dönemlerdir. Yüce Rabbimiz başta bu hafta sonu üniversite sınavına, sınavına girecek olan gençlerimiz olmak üzere bütün evlatlarımızı hem dünya hem de ahiret imtihanlarında hayırlı başarılara müyesser ve muvaffak kılsın. Evlatlarımızın hayırlı bir şekilde bugünlere gelmesine hayırlı bir şekilde vesile olan kimler varsa Allah da onlardan razı olsun. Muhterem müminler, çocuklar Yüce Rabbimizin bize bahşettiği büyük bir nimet ama aynı zamanda emanettir. Ayaklarına diken batmasına dayanamayacağımız evlatlarımız yarın cehennem ateşine düşmemeleri için, dünya ve ahirette hüsrana uğramamaları için onları imanlı, ibadetli, taatli, ahlaklı, Kur'anlı, edepli bir şekilde yetiştirmek, başta anne ve baba olmak üzere hocaların, öğretmenlerin, bütün kurum ve kuruluşların vazifesidir. Kur'an'ın ifadesiyle evlatlarımız dünyanın süsüdür. Hazreti Peygamberimizin diliyle de amel defterimizi biz vefat ettikten sonra amel defterimizi oraya sevap yazılacak salih nesiller olarak yetişmesi halinde sevap yazılmasına devam ettirecek nesil demektir.
Onları Allah ve Resulünün sevgisi, Allah'a ve Resulüne itaat etmekle büyütmek, hayatlarını güzel ahlakla süslemek, ailelerin, toplumun, ilgili bütün kurum ve kuruluşların vazifesidir. Mesuliyet ve vebalindedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve inne liveledike aleyke hakkan, çocuğunun senin üzerinde hakkı var buyuruyor Hazreti Peygamber. Çocuğunun senin üzerinde hakkı var. Bir, o çocuğun nikahlı bir evlilikle dünyaya gelmesi senin üzerindeki hakkıdır. Ona hala güzel bir İslami isim bırakmak çocuğun senin üzerindeki hakkıdır. Ona helal gıda yedirmen, helal rızık eve getirmen çocuğunun senin üzerindeki hakkıdır. Allah'ı ve Resulünü, Ehl-i Beyt-i Muhammed Mustafa'yı, ehli sünnet yolunu sevdirmek ve oraya tabi olacak bir nesil olarak yetişmesine gayret etmek sen, çocuğunun senin üzerindeki hakkıdır. Sen bu vazifelerini yaptığın halde, güzel örneklik ve önderlik ve rehberlik yaptığın halde evladın hak yoldan saparsa mesuliyeti sana olmaz. Ama vazifelerini ihmal etmişsen bu vebal ağırdır. Aziz ihvan edin, çocuklarımızı Allah'a iyi bir kul, ailesine, topluma faydalı bir insan olarak yetiştirmek yine onların bizim üzerimizdeki haklarındandır. Evlatlarımızın dünyevi başarıları için çaba sarf etmek ne kadar önemliyse ondan daha önemlisi evlatlarımıza helal ve haram duyarlılığı kazandırmak. Onları günahlardan, kul hakkından, hayasızlık ve edepsizlikten, zulüm ve adaletsizlikten uzak tutmaya gayret etmek yine bizim vazifelerimizdendir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hiçbir anne ve baba çocuğuna güzel bir İslami terbiyeden daha kıymetli bir bağışta, hediyede, mirasta bulunmuş olamaz diyor. En hayırlı mirası o çoluk çocuğuna mal mülk bırakmaktan öte ona İslami bir terbiye kazandırmasıdır. İçinde yaşadığımız çağda çocuklarımız, gençlerimiz her zamankinden daha büyük tehlike ve tehdit altındadır. Batıl inançlar, ideolojiler, fikirler, düşünceler, seküler hayat tarzı dayatmaları, ahlaki değerlerimizi yozlaştıran toplum projeleri ve ifsad edici medya içerikleri gençlerimizi imani ve İslami, milli ve manevi ahlaki değerlerimizden uzaklaştırmak için tüm gücüyle çalışmaktadır.
Dijital platformlarda yayılan sanal kumar, şiddet içeren oyunlar, fıtratı bozan hayasızlıklar, edepsiz paylaşımlar evlatlarımızı imani ve ahlaki erozyona, yalnızlığa, akran zorbalığına, bu cümleye dikkat ediniz. Akran zorbalığı. Ne demek? Çocuğun kendi yaşındaki amcası, dayısı, halası, teyzesi, çocukları, sınıfındaki arkadaşları, mahalledeki arkadaşları ona psikolojik baskıyla sen şu musun, sen bu musun, sen gerizekalı mısın, anana babana kul köle misin, hürriyetini yaşa, sen özgürsün gibi akran zorbalığıyla kardeşlerim gençlerimizi her türlü kötülüğe götürmektedirler. Bu tehlikeli akımlar gençlerimizi ailesine, Allah'a, Resulullah'a, bütün mukaddes değerlerine isyan ettirmekte, yabancılaştırmaktadırlar. Onları merhametsiz, duyarsız, hedefsiz bir insan haline getirmeye çalışıyorlar. Yani şer güçler, şer davalarına çalışıyorlar. Müslümanlar iman ve İslam, ahlak ve haya, ibadet ve taat davasına çalışıyorlar mı acaba? Aziz müminler, bütün bu olumsuzluklardan çoluk, çoluk çocuğumuzu, gençlerimizi korumanın yolu daha çocukkenden bir itibar, anne baba güzel örnek olmalı. İmanıyla, ahlakıyla, ibadet taatıyla. Burada bir parantez açarak bir şey söyleyeceğim. Kardeşlerim, maalesef bizim toplumumuzda dindar deyince akla abdestli namazlı insan geliyor. Lütfen gelin bu anlayışı değiştirin. İslam'a göre dindar bu değildir. Abdestli namazlı insana ibadet ehli denilir. Dindar, İslam'ın ahlakını ve İslam'ın hükümlerini yaşayan insan demektir. Onun içinde namaz, niyaz da var. Haramlardan sakınmak, hakka hukuka riayet, edep, adab, sevgi, saygı, hayırlı faydalı bir fert olmak, dindar olmak budur kardeşlerim. Yoksa Allah Allah dediği halde, abdestsiz, abdestli namazlı olduğu halde hırsız, arsız, rüşvetçi, sahtekar, bir namus yok mu? Zibil kadar. Dindar olma kavramını doğru anlayacağız kardeşlerim. Dindar olmak demek, İslam'ın Müslümanı olmak demektir. Burayı bilhassa nazarı dikkatinize arz etmek istiyorum. Bakın Yüce Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyuruyor. Mealen, ey iman edenler, ey inanıp da Müslüman, mümin olmuş kullarım, kendinizi, ailenizi, hanımınızı, çoluk çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun buyuruyor.
İşte bu emri, emrin gereğince kendimizi ve evladı iyalimizi her türlü şerli, zararlı akımlardan muhafaza etmemiz, öyle ortamlardan, öyle kimselerden uzak tutmamız icap etmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yedi yaşına geldiklerinde çocuklarınıza namazı alıştırın. yedi yaşına geldiklerinizde çocuklarınıza namazı alıştırın tavsiyesine uyarak evladım, evlatlarımıza ibadet bilincini kazandırmamız lazım. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere asla meyletmeyin. Zalimlerle olmayın. Zalimlerin taraftarı olmayın. Zulümlere ortak olmayın diyor Hazreti Allah. İşte bu ayetin mucibince onlara zalimin karşısında, mazlumun yanında yer almak, din ve mukaddesata var gücüyle çalışmak, hizmet etme şuuru kazandırmamız lazımdır. Çocuklarımızın manevi gelişimlerine katkı sağlayacak iyi bir insan, temiz bir Müslüman olarak yetişmelerine vesile olacak yatılı ve gündüzlü kurslar var, Kur'an kursları var, öyle talebeleri barındıran müesseseler var. Evlatlarımızı oralara yerleştireceğiz kardeşlerim. Aynı zamanda işte yaz kursları başlıyor. otuz Haziran'da başlıyor inşallah. Kayıtlarımız devam ediyor. İster yatılı, ister gündüzlü talebeler için, kız ve erkekler için kayıtlarımız devam ediyor. otuz Haziran'a kadar kayıt işini bitirmeliyiz. otuz Haziran'da nasıl ki okullar açıldığında, kardeşlerim gelin Allah aşkına rica ediyorum, gelin samimi Müslüman olalım, dürüst olalım, gelin doğru olalım, sahtekar olmayalım. Okullar açıldığında sabahın erken vaktinde çocuğunun elinden aman ha derse geç kalmasın diye çocuğunu okula nizami, sürekli, düzenli götüren, dersini takip eden bir anne baba Kur'an'a da böyle götürmüyorsa vallahi o dininde samimi değildir. Vallahi o İslam'da samimi değildir. Vallahi o Allah'ın Kur'an'ına, Allah'ın peygamberine, Rabbül Alemine samimi bir Müslüman değildir. Bir şey olmaz çocuğum hele bir on on beş gün daha tatil yapsın, ondan sonra götürüveririz diyen bir insan nasıl Müslüman olabilir? Böyle bir samimi Müslümanlık olabilir mi kardeşlerim? Rica ediyorum otuz Haziran'a kadar kayıt işini bitirelim, çocuklarımızı güzelce götürüp getirelim, sahiplenelim, hocaları da sahiplenelim, o kursu da sahiplenelim, katkı sunalım, o derslerin daha verimli geçmesi için hocayla irtibatta olalım.
Ve o çocuğumuzun Kur'an ahlakıyla, İslami terbiyeyle yetişmesine hep beraber hizmet edelim inşallah. Kur'an'la tanıştıralım çocuklarımızı. Dün bir hacı efendiyi ziyarete gittim. Hacıları ziyarete gitmek sünnettir. Onlardan dua istemeyi Hazreti Peygamber tavsiye etmiştir. Size de hatırlatırım kardeşlerim. Dedi ki Allah'a yemin olsun hacıların içinde Fatiha okumayı bilmeyen vardı. Hacca gelmiş ama bilmiyor. Okuduğu Fatiha'dan başka bir şey. Eğer o çocukken okutulmuş, eğitilmiş olsaydı, ona ana baba bu, bunu öğretmiş olsaydı, yetmiş yaşına seksen yaşına gelmiş, Allah'ın beytine gitmiş, beyte gittiğine göre inanıyor. Fakat bilmiyor. Cehalet çok zordur kardeşlerim. Çocuklarımızı eğitmemiz icap ediyor. Ebeveyn olma sorumluluğumuzun gereği olarak çocuklarımızı yaz Kur'an kurslarıyla buluşturalım. Onların temiz zihinlerini Kur'an'la buluşturalım. Onları hurafalardan uzak, ehl-i sünnet ve cemaatin tertemiz akidesiyle tanıştıralım. Onlara Allah'ın kitabını, Resulullah'ın hadislerini öğretecek gayretli hocalarımıza teslim edelim. Unutmayalım ki Resulullah buyuruyor, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenler ve öğretenlerdir. Hutbemi Resulullah'ımızın bir hadis-i şerifiyle bitiriyorum. Efendimiz buyurdular, Müslüman olanlara sesleniyor. Değerli kardeşlerim, cümlemi anladınız mı? Allah'ın Resulü Müslüman olanlara, ben Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim diyenlere sesleniyor. Buyuruyor ki, Kur'an'ı öğrenin. Kur'an'ı öğrenin diyor. Kur'an'ı okuyun. Kur'an'ı okutun. Kur'an'ı öğrenen, okuyan, o Kur'an'ın hükümleri, ahlakı, ilimleriyle amel eden kimse her tarafa koku yayan misk dolu bir kaba benzer diyor. O etrafına hayır saçar, iyilik saçar. Her hangi yaşta olursanız olun, lütfen gelin Allah'ın Kur'an'ını okutalım. Ben bu yaştan sonra öğrenemem demeyin. O şeytanın aldatmacasıdır. Resulullah'ın ashabının büyük bir çoğunluğu kırk yaşından, elli yaşından, hatta altmış yaşından sonra Kur'an öğrenmişlerdir kardeşlerim. Kur'an'ı lafzıyla, manasıyla, onu dinlemekle, okumakla hayatımızı Kur'an'la tanzim edelim. Cenab-ı Hak bizi ve evlad-ı iyal zürriyet nesillerimizi son nefes dahiline kadar Kur'an ehli eylesin. Amin.